Doğu bölgesinde kamu tarafında, özellikle belediyeler tarafında bir siber güvenlik ihtiyacı var. Bu siber güvenlik ihtiyacının karşılanması için yeterli bütçe olmadığı durumlar söz konusu olabiliyor. Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı'nın yılda dört defa çağrıya çıktığı teknik destek projeleri var. Bunlarla birlikte kamu kurumlarına destek veriyorlar. Kamu kurumları da teknik ihtiyaçlarını bunlarla karşılıyor. Biz de bu kapsamda iki bin yirmi bir yılında Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı'na üç tane proje yazıp Kahramanmaraş'taki yereldeki iki belediyenin ihtiyaçlarını karşıladık. iki bin yirmi bir yılında en çok Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'na, G D P R'a, I S O yirmi yedi bin bire ve Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi rehberine entegrasyon konusunda danışmanlık verdik. Bu danışmanlıkların devamındaki teknik taraftaki ihtiyaçları karşıladık. Esas en büyük katma değerimiz de Doğu tarafındaki, ülkenin Anadolu ve Doğu tarafında yeterli bütçeye sahip olmayan özel şirketlerin siber güvenlik ihtiyaçlarını minimum bütçeyle karşılamayı başardık. iki bin yirmi bir yılı için yaptığımız faaliyetler bundan ibaret. iki bin yirmi ikide de örneğin bu iki bin yirmi birdeki bakışımızla Doğu ve Anadolu tarafında özellikle kamu kurumlarının ihtiyacı olan siber güvenlik ihtiyacını, faaliyetlerini minimum bütçeyle karşılamayı hedefliyoruz. Örneğin belediyelerin yılda iki defa, en az bir defa sızma testi yaptırması artık zorunlu. Ama örneğin Kahramanmaraş'taki ilçe belediyelerinin böyle bir bütçesi yok. Bunlar için daha uygun fiyatlı, daha bütçe dostu çözümler üretmeyi hedefliyoruz. Ben aslen avukatım. Biz avukatlar hukuk fakültesinin birinci sınıfından itibaren açık aramak, kanun ve düzenlemelerde açık aramak üzere yetiştiriliyoruz. Hacking dediğimiz kavramda, siber güvenliğin en önemli kavramı olan hacking de bir açık bulma üzerine bir tanım olduğu için biz avukatlar bu dürtüyle yetişerek teknik tarafa ilişkin bilgimizi geliştirip maksimum faydayı sağlayabileceğimize inanıyoruz. E, bu kapsamda e, hukuk açısından teknolojinin birleşmesi gerektiği ve hacking kavramına biz hukukçuların farklı bir bakış getireceğine inanıyoruz. Burada tabii herkesin üstünde durduğu dışa bağımlılık ve ekonomik katkılarından bir kenara bıraktığımızda Kişisel Verilerin Korunma Kanunu'nun dokuzuncu maddesinde yurt dışı aktarım meselesi var. Bu mesele bizim kanunlarımızla yasaklanmış ve yoğun bir açık rızaya tabi tutulmuş bir mesele. Bizim veri sorumlusu dediğimiz kamu kurumları ve şirketler eğer yurt dışı ürünleri kullanırsa bu yurt dışıların organizasyonları yurt dışında olduğu için veriler yurt dışına aktarılmış oluyor. Aslında bizim siber güvenlik çözümlerinde millileşmenin en büyük katkısı kanuna uygun bir siber güvenlik çözümü oluşturabilmek olacak. Biz Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi'ne yeni üye olmuş bir firmayız. Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi çok büyük bir katma değer yaratıyor. Burada biz junior firmalar gelerek büyük entegratör firmalarla bir araya gelme fırsatı bulduk. Aynı zamanda işin e, kamu tarafında yetkililere meramımızı anlatmak, problemimizi anlatmak noktasında büyük bir artısı oldu. Örneğin burada biz doğu taraftaki, Anadolu tarafındaki siber güvenlik ihtiyaçlarını anlattığımızda hem yetkililerden hem diğer entegratörlerden çok büyük olumlu artılar aldık. Çok büyük olumlu dönüşler sağladık.
Bize buradaki en büyük faydası, bir hukukçu olarak siber güvenlik sektöründe bir tak uzak, uzak kalmış olmamızın dezavantajını bu siber güvenlik kümelenmesinin sektör zirvesi etkinliğiyle kapatmış olduk. En büyük artısı Doğu ve Anadolu'daki siber güvenlik ihtiyacını e, anlatıp İstanbul ve Ankara'da ağırlıklı olan firmaları da e, yerele, Doğu'ya ve Anadolu'ya yayılmasını sağlama vizyonumuzu gerçekleştirmeye büyük bir katkısı oldu.